Evet, günaydın. Hamburg'dan Bremen'e doğru yolculuğumuz başladı. Yaklaşık 1,5 saatlik bir yolculuğumuz olacak. Bugün de Bremen.
Günaydın. Bremen'e doğru yolculuğumuz devam ediyor bakalım. Bremen'de nelerle karşılaşacağız?
Evet, yaklaşık yarım saattir yoldayız. İbrahim'e Almanya trafiğiyle ilgili birkaç şey, yani fikrini sormak istiyorum. Bakalım neler söyleyecek.
Yani trafik çok düzenli. Herkes açıkçası kurallara uyuyor. Kurallara uyduğu için de çok sıkıntı yaşamıyorsunuz. Mesela tırların çoğu sağ şeritte. Orta şeride geçiyorsa mutlaka sollama için geçiyor. İşi bittikten sonra tekrar aynı şeride geçiyor. Şu an mesela önümüzde de oluyor. Sol şerit genelde açık. İnsanlar sollama için kullanıp daha sonra orta veya sağ şeritlere geçiş yapıyorlar. Bu açıdan güzel. Mesela şu an bir otobandayız. Gayet akıcı bir şekilde gidiyoruz. Herhalde hiç frene basmadık buraya girdiğimizden beri. Bazı otobanlarda da bu arada limit yok. Bazı yerlerinde. Mesela şu an olduğumuz yerde limit yok. Ama biz yine de temkinli olmakta fayda var deyip yavaş bir şekilde gidiyoruz. Çok fazla hızlanmıyoruz.
Evet, günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Bugün Bremen'deyiz. Bremen'deki duraklarımızdan ilki de belediye binası.
Evet, hemen arkamızdaki belediye binası.
Hangi katedral bu?
Evet. Aziz Petri Katedrali.
Evet. Gotik mi?
Bremen'e, evet, gotik mimarisiyle öne çıkıyor. Bremen'e geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken yerlerden bir tanesi. Merhaba gezi severler. Şimdi Bremen'de devam ediyoruz. Schonau'ya geldik. Burası eski evlerin olduğu bir alan. Hediyelik eşyalar bakabileceğiniz küçük dükkanlar var. Mimarisiyle biraz dikkat çeken bir yer. Rotanızda olması gerekiyor diye düşündük. Şimdi başlıyoruz. Burada magnetler 5-6 Euro'dan başlıyor. Bize biraz pahalı geldi açıkçası. Ama tabii ki aldık. Evet, şimdi sizlere Bremen mızıkacılarının sesini dinleteceğiz. Başlıyorum. TL'lerle.
Evet, şimdi Bremen Mızıkacıları'nın heykelinin olduğu yere geldik. Bir dönem Barış Manço'nun Arkadaşım Eş, Arkadaşım Şek şarkısının da klibi burada çekilmiş. Burada bir inanışa göre şans getirmesini istiyorsanız size bu heykelin en alttaki eşeğinin ayaklarına dokunuyorsunuz. Şimdi biz de uyguluyoruz. O yüzden bu kısımlar biraz parlak. Ağzına da dokunmuşlar, ona da dokunalım. <laughs> Avrupa vlogumuz devam ediyor.